Azizan Aşireti, Bilbasilerin Kovalisi kabilesine bağlı, köklü ve zengin bir tarihe sahip bir malbattır. Şerefname adlı eserin sahibi, bu aşiretin liderlerinin Halid bin Velid'in soyundan geldiğini iddia etmektedir. Bu iddia, Halid bin Velid'in çocuklarından Süleyman'a dayanmaktadır. Ancak, Süleyman'ın altı yüz otuz yedi yılında Diyarbakır'ın kuşatılması sırasında şehit olduğu bilinse de, soyunun devamına dair çeşitli iddialar ve tartışmalar günümüze kadar gelmiştir. Bu makale, Azizan aşiretinin tarihini detaylı bir şekilde inceleyerek, aşiretin kuruluşundan günümüze kadar olan süreci ele alacaktır. Süleyman ve Yezidi bağlantısı. Şerefname'ye göre, Süleyman'ın çocukları Yezidi dinine mensuptur. Bu noktada, Süleyman'ın Yezidi bir kadınla evlendiği ve bu evlilikten Mir Abdülaziz, Mir Hacı Bedr ve Mir Abdal isimli çocukların dünyaya geldiği iddia edilmektedir. Ancak bu Süleyman'ın, Halid bin Velid'in oğlu Süleyman olmayıp, aynı soydan gelen başka bir Süleyman olduğu anlaşılmaktadır. Bu tarihi bağlantı, bölgenin dini ve kültürel çeşitliliğini gözler önüne sermektedir. Azizan Beyliği'nin kuruluşu. Azizan Beyliği'nin kuruluşu, Süleyman'ın oğlu Abdülaziz bin Süleyman tarafından gerçekleştirilmiştir. Abdülaziz'in hükümet devri sakin ve huzurlu geçmiş, kayda değer bir olay yaşanmamıştır. Abdülaziz'in ölümünden sonra, beylik oğulları arasında bölüşülmüş ve her biri kendi bölgesinde reislik yapmaya başlamıştır. Bu dönemde, bölgedeki diğer liderlerle olan ilişkiler ve ittifaklar, beylik için önemli bir rol oynamıştır. İzzettin dönemi ve Timur istilası. İzzettin döneminde, Timur'un bölgeyi istila etmesi büyük bir olaydır. İzzettin, Timur'a karşı direnmeyerek itaatini bildirmiştir. Ancak daha sonra Timur'a karşı ayaklanmış ve bunun sonucunda bölge yeniden istila edilmiştir. İzzettin, ölümüne kadar Arduci aşiretine sığınmıştır. Onun ölümünden sonra, oğlu Emir Abdal Beyliği tekrar kurmuş ancak uzun süre yönetememiştir. Osmanlı dönemi ve beylikler arası mücadele. Osmanlı döneminde, Azizan Beyliği Osmanlılar ile iyi ilişkiler kurmuş ve Osmanlı savaşlarına asker göndererek destek vermiştir. Bedir Bey, Osmanlı sadrazamı Rüstem Paşa ile anlaşmazlığa düşmüş ve yerine kardeşi Nasır Bey atanmıştır. Ancak, Bedir Bey tekrar isyan etmiş ve beyliği yeniden ele geçirmiştir. Bedir Bey, doksan yaşında vefat etmiş ve yerine oğlu Emir Muhammed'i bırakmıştır. Azizan Beyliği'nin çöküşü.
Emir Muhammed'in ölümünden sonra beyliğin yönetimi el değiştirmiş ve bölgedeki diğer aşiretlerle çatışmalar yaşanmıştır. Osmanlılar, Azizan Beyliği'nin bölgedeki nüfuzunu göz önünde bulundurarak beyliği Emir Şeref'e bırakmıştır. Emir Şeref'in yönetiminde de çeşitli zorluklar yaşanmış, Osmanlılar ile yapılan savaşlarda önemli kayıplar verilmiştir. Azizan Beyliği, bin sekiz yüz otuz beş yılına kadar varlığını sürdürmüş ve son reisleri Bedirhan Bey olmuştur. Önemli şahsiyetler. Şeref Bey, Cizre emirlerinden olup Osmanlılar ile mücadelesiyle bilinir. Osmanlı ordusuna karşı direnmiş, ancak sonunda Osmanlı tarafından tanınarak bin beş yüz doksan yedi yılında Cizre emiri olmuştur. Şeref Bey, Osmanlılar ile girdiği mücadeleler ve beyliğin içindeki siyasi manevraları ile tanınır. Onun döneminde beyliğin sınırları genişlemiş ve siyasi etkisi artmıştır. Bedirhan Paşa, Azizan Beyliği'nin önemli liderlerinden olup, bağımsız bir Kürt devleti kurma amacını gütmüştür. Osmanlılar tarafından esir alınmış ve İstanbul'a gönderilmiştir. Bedirhan Paşa, merkezi bir Kürt hükümeti kurmayı hedeflemiş ve bu amaç doğrultusunda büyük çabalar sarf etmiştir. bin iki yüz seksen dört yılında Şam'da vefat etmiştir. Bedirhan Paşa'nın ölümünden sonra beyliğin siyasi gücü azalmış ve Osmanlı'nın bölgedeki etkisi artmıştır. Modern dönemde Azizan Aşireti. Azizan Aşireti'nin modern dönemdeki bilinen üyeleri arasında Atatürk dönemi Milli Eğitim Bakanı Vasıf Çınar, Paris'teki Kürt Enstitüsü Başkanı Kamuran Bedirhan gibi önemli isimler bulunmaktadır. Bu kişiler, aşiretin tarihine ve kültürüne önemli katkılarda bulunmuş ve aşiretin adını modern dünyada duyurmuşlardır. Modern dönemde, Azizan aşiretinin etkisi ve kültürel mirası hala yaşamaktadır. Azizan aşiretinin idari yapısı ve etkili şehirler. Azizan Beyliği'nin idari merkezi Cizre olup, bağlı şehirler arasında Mardin, Finik, Şahder, Tanzeh, Tor, Hitim, Eruh, Bırke, Badan, Piruz, Nişitli, Ermişat, Kiver, Kürkil, Gurgil bulunmaktadır. Bu şehirler, beylik döneminde önemli idari ve ticari merkezler olarak işlev görmüş ve bölgenin ekonomik ve kültürel gelişimine katkıda bulunmuştur. Azizan Beyliği, bölgedeki sosyal ve kültürel yapıyı derinden etkilemiştir. Beyliğin hüküm sürdüğü dönemde, bölgede önemli kültürel ve dini gelişmeler yaşanmış, sosyal yapı üzerinde önemli etkiler bırakılmıştır. Beyliğin liderleri, bölgede İslam dininin yayılmasında ve kültürel çeşitliliğin korunmasında önemli rol oynamışlardır. Ayrıca, beyliğin liderlerinin Yezidi topluluklarla olan ilişkileri, bölgedeki dini ve kültürel çeşitliliği artırmıştır. Azizan Beyliği, ekonomik açıdan da önemli bir merkez olmuştur. Beyliğin hüküm sürdüğü dönemde, bölgedeki tarım, ticaret ve zanaat faaliyetleri gelişmiş ve ekonomik refah sağlanmıştır.
Beylik, bölgede ticaret yollarının kontrolünü sağlamış ve ekonomik açıdan güçlü bir yapıya sahip olmuştur. Bu ekonomik güç, beyliğin siyasi ve askeri gücünü de artırmış ve bölgedeki diğer beyliklerle olan ilişkilerini güçlendirmiştir. Azizan Beyliği, güçlü bir askeri yapıya sahip olmuştur. Beyliğin liderleri, Osmanlılar ve diğer beyliklerle olan mücadelelerinde askeri gücünü etkin bir şekilde kullanmış ve bölgedeki siyasi dengeleri etkilemiştir. Beyliğin askeri gücü, bölgedeki diğer aşiretlerle olan ittifaklar ve savaşlarda önemli rol oynamıştır. Beyliğin askeri gücü, bölgedeki diğer güçlerle olan mücadelelerde üstünlük sağlamış ve beyliğin bağımsızlığını korumasında etkili olmuştur.